Nereye gidiyor ya bu e-ticaret? Ne oluyor ya bu e-ticarette? Ya e-ticarette selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Neredeydim ben? Nerelerdeydim? Ne oldu bana? Gördüğünüz gibi belki sesimden de anlaşılıyordur. Arkadaşlar affedersiniz ama hani derler ya, götün boktan kurtul. <laughs> Onun gibi bir şeydi yani. Uzun bir süredir hastalıklar falan filan oluyor işte. Böyle bu tarz şeyler yaşayabiliyoruz yani hepimiz hayatımızda. Ama bugün iyiyim artık ve kamerayı açmak istedim. Bir şeyler anlatmak istedim. Nereye gidiyor ya bu e-ticaret? Ne oluyor ya bu e-ticarette? Ya e-ticarette kendi yolculuğumdan bahsettim her zaman ve yine kendi yolculuğumu anlatmak istiyorum. Birinci step, yani step step gitmek gerekir ya hayatta, hep böyle adım adım gitmek gerekir. Bir şey inşa ediyoruz sonuçta. Hepimizin ulaşmak istediği bir yer var. Yani belki sıfırdan başlayan birisi için benim şu anki bulunduğum konum onun varmak istediği yerdir. Ama benim şu anki konumumda benim de varmak istediğim yerler var. Ve hayatta hiçbir zaman varmak istediğimiz yerler bitmeyecek. Çünkü bir yolculuğun içerisindeyiz ve bu yolculuk hiçbir zaman bitmeyecek. Önemli olan bu yolculuktan keyif almak. Yani zannediyorsanız ki benim konumuma geldiğinizde sıfırdan başlayan bir birey olarak mutlu olacağınızı düşünüyorsanız öyle bir şey olmayacak. Mutluluğu ertelemeyin. Şu anda mutlu olun. Benim konumuma geldiğinizde de başardığınız için daha mutlu ve huzurlu hissedersiniz. Ee, yani genel olarak niye bunları anlatıyorum? Aslında ne demek istiyorum? Yani aslında şunlardan bahsetmek istiyorum ben birazcık bugün. Şimdi mutluluk falan filan bunları geçelim. Yani e, günün sonunda dediğim gibi hepimiz bir yolculuğun içerisindeyiz ve hepimizin varmak istediği noktalar var. Ben de henüz bir şeyleri yani tam oldum demedim ve hiçbir zaman da bunu demeyeceğim. Zaten tam oldum dediğim anda aslında hiçbir şey olmamışımdır diye düşünüyorum genel olarak. O yüzden stratejik değişiklikler yapıyorum. O yüzden hayatımda güncellemeler yapıyorum ve bu güncellemelerin sonucunda hastalık falan filanı da bir kenara bırakırsak bu güncellemelerin de getirdiği bir yoğunluktan dolayı bir süredir işte bu tarz videolar, etkileşimler vesaire de bulunamadım ve bir şeyler anlatamadım. Ama genel olarak ben de uzaktan e-ticaret sektörünü izliyorum ve bir şeyleri değerlendiriyorum. Yani bu nereye gidiyor, neler oluyor, işte gümrüğü patlıyor, şunu oluyor, bunu oluyor vesaire falan filan. Ben de kafamda bazı stratejik değişiklikler yapmaya çalışıyorum ve elimden geldiğince kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve hacmimi büyütmeye çalışıyorum. Yani bugün ayda yüz bin T L kazanan bir Burak Yol nokta com varsa, bunları tamamen varsayım olarak söylüyorum. Mesela yani Burak Yol nokta com istiyor ki bir milyon T L kazanan bir adama dönüşsün bir ayda. Yani veyahut da ne bileyim, peygamberin hadisi var ya bununla alakalı. Ademoğlunun işte bir dağ dolusu altın olsa bir vadi dolusu daha altın ister gibi. Bizimki de o hesap yani bir şekilde. Yani güne, güne uyandığımızda, kendimize geldiğimizde gerekli sorumluluk, ruhani gerekli sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra maddi sorumluluklarımıza odaklanıyoruz ve kendimizi nasıl geliştirebiliriz, nasıl rızkımızı arttırabiliriz? Bunlara odaklanmaya çalışıyoruz. E günün sonunda benim de burada istediğim aslında daha fazla kazanmak ve daha fazla kazanmak için de stratejiler geliştiriyorum. Yani e, işte e-ticaretle alakalı belli başlı şeyleri değiştirmek istiyorum. Kendi yaptığım ticaretimde en azından bunlara yoğunlaşıyorum birazcık daha. İşte marka kuruluyor arka planda. Üreticilerle falan anlaşmaya çalışıyoruz ve her alanda elimden geldiğince faaliyet kurmaya çalışıyorum ve günün sonunda artık ben bir noktada kendimi işletmeci olarak konumlandırmaya çalışıyorum. Yani aslında artık böyle her işi kendim yapmamaya çalışıyorum. Önceden yani bir iş, bir marka kurulacağı zaman e, her alanında ben vardım. İşte üreticisiyle ben konuşuyordum, mağazasını ben kuruyordum, müşterilerle ben ilgileniyordum falan filan. Artık bir tık daha işler otomasyona döndü. Yani artık ben sadece fikri ortaya koyan ama onun altında insanları çalıştıran ve insanlarla beraber kolektif olarak çalışan veya ortaklıklar kuran, businessman olmaya, iş adamı olmaya çalışan bir bireye dönüşmeye başladım günün sonunda. Benim stepim farklı artık. Yani sıfırdan başlayan bir birey için benim bu anlattıklarım çok anlamsız gelebilir ve sıfırdan anlattığım, sıfırdan beni dinleyen kişiler bu konuma gelebilmeleri için zaten benim geçmem gereken yoldan geçmeleri gerekiyor. Yani Burak Yol nokta com'un dropshipping yapması lazımdı zaten. İşte Burak Yol nokta com'un Instagram'a içerik üretmesi gerekiyordu zaten. Ama artık Burak Yol nokta com bu saatten sonra dropshipping yapmamalı. Artık Burak Yol nokta com bu saatten sonra ne bileyim yapmaması gereken işler var. Bu kendimi üstte gördüğüm veya üstte konumlandırdığım için değil. Yani benim yapmam gereken şeyler bunlar. Bunları bir şekilde delege etmem lazım ki bu tarafa daha çok odaklanabileyim. Daha iyi şeyler üretebileyim noktasından bahsediyorum. Dropshipping neden benim seviyemde artık yapılmamalı diye görüyorum ben şey olarak. Yani dropshipping bir kopyala yapıştır stratejisi. Ben bunu her gelen kişiye söylüyorum ve her elimden geldiğince seminerlerde vesaire her zaman söylemeye çalışıyorum. Dropshipping bir, bizim yaptığımız dropshipping stratejisi en azından bir kopyala yapıştır stratejisi. Ben kopyala yapıştır stratejisini başlangıç aşamasındaki bir bireyin yapması gerektiğini düşünüyorum zaten. Yani sıfırdan başlıyorsan eğer, hiçbir network'ün yoksa, hiçbir işte ne bileyim doğru düzgün sermayen yoksa yapabileceğin te en iyi şey bir, bir şeyi tutan bir şeyi kopyalayıp yapıştırmak. Yoksa öteki türlü özgün bir şey. Yani ben sıfırdan geliyorum. Yani hiçbir network'üm yok. Hiçbir işte sermayem yok vesaire. Bugün işte atıyorum bir kıyafet markası kurmak istiyorum. Kıyafet markası kurmak istiyorsan öncelikle bir şeyleri kopyalaman gerekiyor. Yani benim daha önce yaptığım gibi. Veya işte ne bileyim e, belli başlı alanlarda gerçekten hani çalışman gerekiyor, tecrübe kazanman gerekiyor, network edinmen gerekiyor, sermaye edinmen gerekiyor. Çünkü bugün gerçek anlamda biz her ne kadar dropshipping işte sermayesiz yapılıyor vesaire desek de yine ölüsü yirmi otuz bin, kırk bin, elli bin. Şirket kurulumu olduğu zaman, eğitim almak istediğin zaman yine yüz bin liraları bulan e, bir sermayeye ihtiyacın var günün sonunda. Yani Sıfır sermayeyle de tam anlamıyla olmuyor bazı şeyler. Sonuçta hazır olan bir malı al ve sat. Yani herhangi bir üretim yok ortada. Herhangi bir değer katma yok ortada. Tutan bir şey, bir ürünü Amerika'da çok fazla satan, halihazırda reklamlanan, pazarlanan bir ürünü getir. Yani bugün zaten Türkiye'de bütün başarılı olmuş girişimlere, büyük girişimlere baktığımız zaman bunu uyguluyorlar. Ve bu strateji gerçekten çalışıyor. Yani işte Martı mesela en büyük örneği veriyoruz. Martı bugün Türkiye'nin belki de gelmiş geçmiş en büyük girişimlerinden bir tanesi diyebiliriz değil mi mesela? Bu girişim aslında yurt dışından kopyalanmış bir girişim. Yani yurt dışında Amerika'da Bird uygulamasının birebir kopyalanmış versiyonu Türkiye'de Martı. Yani Oğuz Alper Öktem bunu Türkiye'ye Martı olarak getirdi. Ve gerçekten hani başarılı bir girişim. Birebir kopyalanmış hali yani. Rengi bile değişmemiş hemen hemen. Yani. İsmi bile yani. Orada Bird, burada Martı. Acun'un yaptığı aslında bütün büyük formatların hepsi işte O Ses Türkiye, Yeteneksizsiniz vesaire vesaire. Bunların hepsi zaten yurt dışında halihazırda çok fazla tutmuş formatların hepsini getirip işte Türkiye'ye uyarlanmış versiyonları. Aslında bizim de ticarette yaptığımız buydu yani işte Amazon'da işte ne bileyim reklam kütüphanesinde gördüğümüz çok fazla satan, çok fazla reklamlanan ürünleri bulup bunları getirip Türkiye'ye kopyalayıp birebir hani dedik yani rengini bile değiştirmeden kopyalayıp yaptığımız bir versiyon. Sıfırdan bire çıkabilmenin adım adım ilerlersek eğer, atıyorum on adımımız var, sıfırdan bire bir şey inşa ediyorsak sıfırdan bire bir şey inşa ederken yapabileceğimiz en kolay yöntem bu. Gerçekten hani kopyala yapıştır, işte kreatifleri hazır, sadece senin yapman gereken onu Türkçe'ye güzel bir şekilde Türkiye'ye uyarlamak ve doğru adımlarla ilerlemek. Onun dışında zaten bir şey inşa edebiliyorsun yani arka planda. Ben artık bir şeyler inşa ettiğimi düşünüyorum. Yani yine dropshipping projeleri devam ediyor arka planda ama bunların hiçbirini aktif olarak ben yönetmiyorum şey olarak. Yani çünkü <clears throat> benim yönetmemem gerektiğini düşünüyorum şey olarak. Ben o kısımları birazcık daha otomasyona bağladım ve delege ettim diyebilirim yani. Yine tabii ki ortak mağazalar elimden geldiğince kurmaya çalışıyorum. Ama ben benim asıl odaklandığım şey daha sürdürülebilir, evladiyelik markalar kurmak istiyorum. Günün sonunda yani atıyorum otuz sene sonra, elli sene sonra da sürdürebileceğimiz yani çünkü dropshipping projelerini biliyorsunuz. Genelde üç ay satılıp, beş ay satılıp, altı ay satılıp biten şeyler oluyorlar genelde. Tabii ki dropshipping stratejisiyle marka kurmak da yine bizim aslında yaptığımız şey dropshipping stratejisiyle marka kurmak ama bu sefer daha farklı ilerliyoruz. Yani Çin'e odaklanmıyoruz da tedarik olarak daha Türkiye'ye odaklanıyoruz. Türkiye'deki direkt birebir üreticilerle çalışmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince ve gerçekten bu üreticileri böyle cımbızla çekmeye çalışıyoruz. Orada Yani winner ürün aramak gibi reklam kütüphanesinde nasıl daha öncesinde saatlerimizi ayırıyorsak şimdi de üretici aramaya veya işte ne bileyim gerçek anlamda yetenekli tasarımcılar işte aramaya, gerçek anlamda o estetik bakış açısına sahip insanları bulmaya, yetenekli, atıyorum bir herif vardır gerçekten tekstil noktasında çok yeteneklidir, kreatif üretmek noktasında vesaire vesaire. Onunla çalışmaya çalışıyoruz ve bu tarz işleri kovalamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü o kişilerle yapacağım işbirlikleri, e, yani e-ticarette şunu biliyoruz artık biz. E, günün sonunda bir şeyi satmak bizim için zor değil ama bir şeyi üretmek ve şeyi tedarik edebilmek gerçekten zor. Yani özellikle Türkiye'nin işte bu gümrük meselesindeki geldiği son noktalar ve diğer ülkelerin de, yani sadece Türkiye'nin değil, bu istenmiyor. Yani yurt dışından, Çin'den vesaire ürün getirmek, evet, her ne kadar biz buna dropshipping olarak devam etsek de veya işte ne bileyim toplu çekmeye devam etsek de burada her zaman pürüz oluyor, her zaman sıkıntı oluyor. Yüksek hacimlerde her zaman başımız ağrıyor ve her zaman ağrıyacak. Yani bu bunun bir çözümü yok. Gerçek anlamda bir üreticiyle ortaklık sağlamıyorsan, gerçek anlamda Türkiye'de bir üreticiyle çalışmıyorsan bunlar e, yaşanacak ve bu başını ağrıyacak. Bu arada Türkiye'de bir üreticiyle çalışsan da başını ağrıyabilir. Oradaki ama üreticiyi iyi seçmen gerekiyor. Çin'deki tedarikçini de iyi seçmen gerekiyor ama her ne kadar iyi seçmeye çalışırsan çalış, bunlar e, yani bazı şeyler, ya bugün bir gümrük müşaviriyle konuştuğunuz zaman şunu söyleyebilir yani size. Ben toplu ürün çekmek istiyorum. Bu ürünün vergisi ne kadar olur diye sorduğunuzda yani şu kadar da çıkabilir, şu kadar da çıkabilir. Yani net bir şey o bile söyleyemiyor. Yani en iyi gümrük müşaviriyle konuşsa. Yani bir ürün getirmek istiyorum, kaç ayda gelir? Ya gümrüğe bağlı, şu kadar sürede de gelir bu. Yani hiç gümrük müşaviri bile size net konuşamıyor. Ama buradaki işte ne bileyim üretici birisiyle tanıştığınızda, konuştuğunuzda o en azından size net tarihler verebiliyor veya onunla net bir şekilde anlaşabiliyorsunuz. Gibi gibi gibi. Yani bu sebeplerden ötürü tedarik noktasını daha özgün işler yapabilmek için, daha özgün ürünler üretebilmek için, daha sürdürülebilir markalar kurmak için gerçek anlamda, yani herhangi bir inovatif ürün getirmediğin senaryoda bile, basic ürünler sattığın senaryoda bile gerçekten, yani atıyorum düz siyah ben bir marka oldum. Ya işte marka olabilmek budur yani. Düz üzerinde Champion yazan tişörtü e, satabilmek yani aslında günün sonunda. Normalde bu beyaz bir tişört, yani bu tişörtün fiyatı belki iki bin liradır, bilmiyorum yani. Normal şartlarda bu tişörtün maliyeti ne? yüz lira yani şu veya üstündeki nakışıyla beraber üç yüz olsun beş yüz olsun taş çatlasın. İşte marka olabilmek, kendini bir yerde konumlandırabilmek buradan geçiyor günün sonunda ve bunun için de gerçekten iyi üreticilerle çalışmak gerekiyor. Tedarik noktasını böyle otomasyona bağlamak gerekiyor ve orayı düşünmemek gerekiyor ki biz birazcık daha satışa, markalaşmaya, branding'e odaklaş-, odaklanabilelim o tarafta.
Falan filan. Yani bunları kovalıyoruz, bunları düşünüyoruz. Bu noktalardayız ve kafa yapımız birazcık daha farklı yerlere çalışmaya başladı. O taraf başka yerlere odaklanmaya başladık. Yine dropshipping olarak ilerliyor. Yani burada yaptığımız şey de atıyorum düz bir marka kuracaksak bile, tişört markası kuracaksak bile tasarımlarımızdan gidip işte biner adet, iki biner adet üretmeyeceğiz yani günün sonunda. İşte bundan minimum on tane ürettireceğiz belki. Tutarsa bu ürün devam edecek. Yine dropshipping stratejisi her zaman devam ediyor arka planda ama dediğim gibi yani orada artık üreticilerle bir noktada artık biz sahaya indik. Yani dışarıdayız ve üreticilerle birebir görüşmeler sağlamaya çalışıyoruz ve network'ümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Bu videonun başlığı ne peki? Yani e-ticarette bir şeyler değişiyor, biz de değişiyoruz. Yapabileceğimiz içeride milyonlarca farklı strateji var. Adım adım ilerlemek gerekiyor. Günün sonunda hani evet sıfırdan başlamış olabilirsin. Yani bunu şey olarak düşünebiliriz. Bir kariyer yolculuğu. Ee, önceden hani Football Manager falan oynayan varsa veya işte ne bileyim P E S'te, FIFA'da falan bir insan oluşturuyordun ve o insanın bir kariyeri oluyordu. Bizimkini de o şekilde düşünebilirsin veya Arda Güler'e bakabilirsin. Mesela Arda Güler önce Gençler Birliği'nde oynuyordu. Sonra işte Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sonra işte ne bileyim şimdi Real Madrid'de oynuyor falan filan. Yani bizimki de o hesap. Yani başladık. Başlangıç seviyemiz oydu. İşte şimdi Fenerbahçe'de oynuyoruz. İlerleyen süreçte Allah'ın izniyle Real Madrid'de oynamak istiyoruz. Ama hepsi bir yolculuk. Hiçbir zaman bu bitmeyecek yani onu da biliyorum. Şey değil yani hani Burak işte o gerçek anlamda ulaşmak istediği o ikinci step'e ulaştığında yine doyum noktasına ulaşıp çok mutlu bir insan olacağını düşünmüyorum. Ben yine şu anki Burak'ın mutluluk seviyesi neyse, şu an Burak hayatına ne kadar şükrediyorsa o zaman da o kadar şükreder mu- muhtemelen. Çünkü bu şükür meselesi kişinin kendiyle alakalı bir şey. Ona verilenlerle alakalı olduğunu çok düşünmüyorum. Tabii ki verildiği zaman da insan bir şey oluyor, mutlu oluyor. O ayrı bir mevzu. Ama şükretmeyi bilmeli insan. Sıfırdayken de bilmeli. Birde, bire geldiğinde de bilmeli. İkiye geldiğinde de, üçe geldiğinde de oralarda da o şeyi. Bir de yolculuktan da keyif almalı. Ben de yolculuktan keyif almaya çalışıyorum bu sürecin içerisinde ve çalışmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama ben şunu düşünüyorum. Yani ticaretin içerisinde birazcık öngörülü olabilmek lazım. Gerçek anlamda girişimciysen eğer sürekli güncel kalmaya çalışman lazım. Sürekli izliyor olman gerekiyor bir şeyleri. Sürekli piyasanın içerisinde yer alıyor olmuş olman lazım. Piyasanın içerisinde yer alıyor olmaya çalışmak da şey değil sadece ya tamam biz işte mallarımız gidiyor, mallarımız geliyor, satış yapılıyor falan filan, öyle değil. Yani günün sonunda siyaset de bizi ilgilendiriyor. Günün sonunda işte haberler de bizi ilgilendiriyor. Dünyada neler oluyor bunlar da bizi ilgilendiriyor. Bunlardan etkilenmedi, olumsuz anlamda etkilenmediğimiz sürece stratejik olarak bizim bunları takip etmemiz lazım ve bunlardan da beslenmemiz lazım. İşte bu gümrük meselesi de oydu yani. Gümrük meselesine baktığımızda ki biz bunu yani biz uzun süredir bunları konuşuyoruz da kamera önünde ben ilk defa bunları söylüyorum. Yani arka planda arkadaşlarımızla veya işte ne bileyim tica- beraber ticaret yaptığımız insanlarla Bunları sürekli konuşuyoruz. Yani veya çıktığım her seminerde ben elimden geldiğince bunlardan bahsetmeye çalışıyorum. Ama ilk defa kamera önünde de bunları anlatma, anlatmış oldum yani. Yani bu gümrük meselesini biliyorduk zaten. Hani istenmiyorsa bir şey, sürekli bir yerlerde bu, bu şekilde sıkıntılar çıkıyorsa stratejiyi değiştirmek lazım. Yani sonuçta mesela Türkiye evet dışarıdan ürün ithal etmeye, yani dışarıdan ürün getirmeye çok açık bir ülke değil. Bunu istemiyor. Elinden geldiğince bunu engellemeye çalışıyor gümrük noktasında. Buna göre işte e, vergileri arttırıyor vesaire. Ama Türkiye'de bir şey üretmek istediğinde de buna da destek oluyor. Yani o noktada da birçok aslında desteği var şey olarak. Yani bu desteklerden faydalanılır, faydalanılmaz o önemli değil. E, oyunu kuralına göre oynamaya çalışacağız biz de bu noktadan sonra elimizden geldiğince. Yani dropshipping güzel bir iş modeli. İnsanların işte beklentine bağlı ya. Yani ben de bu işe ilk girdiğimde şöyle bir insandım. Yani diyordum ki asgari ücret kazansam yeter diye başladığım işte asgari ücreti kazandıktan sonra işte ne bileyim aslında girişimciysen minimum şu rakamları kazanman gerekiyor. Çünkü girişimciyle bir işçinin giderleri aynı olmuyor. Onun işte ne bileyim sağlık sigortası var. Onun işte ne bileyim yol yemek masrafları var falan filan diyorsun. Ha o zaman benim kazanmam gereken rakam şu. O zaman atmam gereken adımlar şu diye işte adımlar atıyorsun. Sonrasında o seviyeye geldiğinde ya aslında benim bu kadar çok çalışmamam lazım. Benim bir ekip kurmam gerekiyor ve ekiple beraber aslında bunları götürmem lazım. Ve günün sonunda ekibi kurduğunda ha hepimizin bu rakamları kazanması gerekiyor ve hepimizin aslında daha fazlasını kazanması gerekiyor ki belli standartların altında bir hayata düşmeyelim. Bunu görüyorsun, şunu görüyorsun falan filan, insan etkilenen bir varlık ve sonunda işte hayat seni bir noktada bir yerlere itekliyor ve geldiğin yerde aslında eskiden yapman gereken işleri artık yapmaman gereken bir insana dönüşebiliyorsun. Evet, Burak Yol nokta com'un dediğim gibi dropshipping yapması lazımdı. Ama artık Burak Yol nokta com'un e-ticarette geçirdiği yedi senenin sonunda, sekiz senenin sonunda gerçekten tekrardan bir marka kurmaya çalışması lazım. Tekrardan marka kurmaya çalışması lazım ve gerçekten bu markanın sürdürülebilir ve en basit bir ürünü bile satabilecek, işte bunun gibi, yani gerçek anlamda üç ay sonra bile duracak, sürekli inovatif ürünler çıkartmak zorunda kalmayan bir markanın e, kurulması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu şekilde adımlar atmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bunun da yolu artık işte dediğim gibi network'ten geçiyor. Yani Türkiye'de bir şeyler yapmak istiyorsanız bağlantılarınızın olması lazım. Yani ben biliyorsunuz ki işte gelin göstereyim mesela. Daha önce işte kıyafet markası kurmak istediğimde mesela. Bakın burada ürünleri duruyor hala şey.
Eski tekstilden kalma ürünler. Mesela bir kıyafet markası batırdım ve burada duruyor. Ee, <clears throat> yani bunu neden gösterdim? Benim yaptığım şey çok inovatif ve farklı bir şeydi. Belki de çok da wow bir olaydı o dönem için. Yani buradaki or, burada batmamın sebebi tamamen aslında doğru üreticiyle çalışamamış olmam. Mallarımın zamanında teslim edilmemesi falan filan gibi olaylar. Eğer benim gerçek anlamda hani ne bileyim babam uzun süredir tekstilci olmuş olsaydı belki ben şu an, bunlar bahane olarak söylemiyorum. Bazı şeyler için network de gerekli. Yani sadece sermaye yeterli olmuyor. Sadece bilgi de yeterli olmuyor. Evet, ben çok internet noktasında çok bilgiliydim o dönem. Yine çok da çalışkandım. Yani sabahtan akşama kadar bilgisayarın başında çalışıyordum. Müşterisiyle, üreticisiyle, tasarımıyla, her şeyle ilgilendiğim bir süreçti tamamen. Ama yeterli olmuyor. Yani üç şeyin gerçek anlamda birleşiminden başarılı bir girişim doğduğunu düşünüyorum ben. Birincisi doğru kişilerle network, e, network'ünün sağlam bağlantılarının olması gerçek anlamda tedarikçi ve üretici noktasında. Çünkü diğer şeyleri bir şekilde birilerine yaptırabiliyorsunuz. Diğer şeyler çok vasıf istemeyen işler olabiliyor. Ne bileyim, müşteri desteği çok da zor değil yani. Bugün işte ortaokul mezunu, lise mezunu, ev hanımı birisine işte yirmi bin lira verdiğinizde bu müşterilerin mesajlarına cevap ver. Tamam, okey, o cevap verebilir ve bunu otomasyona bağlayıp delege edip siz başka şeylere odaklanabilirsiniz. İşte ne bileyim, üretim noktasını, tasarım noktasını, yani böyle vasıf gerektiren işleri, işler için gerçekten sağlam networklerinizin olması lazım. Burada yanlış bir kişiyle çalışmanız sonucunda gerçekten çok fazla paralarınız gidiyor, yalan oluyor. O kişi işi zamanında teslim etmediğinde işleriniz çok fazla zarara uğrayabiliyor. Yani bir kişinin yaptığı orada bir sorumsuzluk sizin bütün işletmenizin batmasına sebep olabiliyor. O yüzden bence başarılı bir girişimin doğması için gerçek anlamda üç, dediğim gibi o üç şeyin birleşmesi lazım. Bu Powerpuff Girls'ün şeyi gibi, tarifi gibi yani. Hani o üç şeyde işte sağlam bağlantılar, yani sağlam networkler, üreticilerle olur, tasarımcısıyla olur, ıvırıyla olur, zıvırıyla olur, sağlam bir ekip yani. Network, ekip, insan biriktirmek yani o noktada ve yetenekli, işinin ehli insanlar ve gerçekten karakterli. Yani hani bu işi e, yani arkan emanet ettiğinde o emanete hıyanet etmeyecek insanları bulundurmak gerekiyor çevrende. İkinci nokta sermaye noktası. Yani yeterli sermayen olmadığında, işi döndüremediğinde, hadi bu sermaye noktası bir şekilde bulunabiliyor. Yani gerçek anlamda eğer işletmen kar ediyorsa, herhangi bir noktada bir sıkıntı yoksa, arka planda zaten sana yatırım yapmak isteyen insanları eşinden, dostundan, akrabandan insanları görebiliyorsun. İnanın yani bu hani şey gibi değil bu arada.
Para bir şekilde bulunabiliyor diyoruz ya her zaman. O doğru. Yani bankalar bile gerçek anlamda eğer siz iyi bir hacim döndürüyorsanız, iyi satışlar yapıyorsanız size faizsiz krediler vesaire, her ne kadar ben bunların hiçbirini kabul etmesem de kendi inancıma ve kendi değerlerimle alakalı bunlar, ama birçok insan sonuçta bunları yapıyor, yapabiliyor. Ben bunları normalleştirmiyorum, legalleştirmiyorum. Ben yapmıyorum ve yapılmaması gerektiğini düşünüyorum günün sonunda ama e, para bir şekilde, sermaye bir şekilde network kadar önemli değil. Hani öyle söyleyeyim. Yani birinci sırada olması gereken şey değil sermaye. Sermaye bir şekilde dediğim gibi yatırımcı bir şekilde bulunabiliyor. Yani potansiyel ve güzel bir girişim yaptıysanız eğer. Üçüncüsü de bilgi. Yani gerçekten bilgili olmanız lazım o noktada. Yani satış noktasında, ticaret noktasında işte öngörülü, bilgili olabilmekten bahsediyoruz. Tecrübe, bilgi, bunlar çok önemli. E bu da zaten zamanla ve aldığın eğitimle, konuştuğun insanlarla, bu takıldığın çevreyle alakalı olarak bu da değişiyor diyebilirim. Bu da yine network'e bakıyor. Sen her ne kadar e-ticaret seminerlerinde bulunursan, her ne kadar gerçek anlamda işte on milyon, beş milyon T L ciro çeviren insanlarla aylık sürekli sohbet muhabbet edersen, e, bilgi de onlarla geliyor. Çünkü her oturduğunda o adamdan bir şeyler öğreniyorsun. Sen ona bir şey katıyorsun. Bir alışverişin içerisinde oluyorsun sürekli. Bu da günün sonunda sana e, tecrübeyi, bilgiyi, network'ü sağlayan şeylerden bir tanesi aslında diyebilirim. Bunları yani sadece ticaret seminerleri değil, YouTube'da tükettiğin içerikler de aynı şekilde. Yani sen akşama kadar kafalar videosu veya Mesut Can Tomay izliyorsan burada, yani gidip işte ne bileyim e-ticaretle alakalı videolar izlemiyorsan, gidip ne bileyim ekonomiyle alakalı veya başka şeylerle alakalı işte girişimcilerin hayatları, Storybox falan filan izle yani ne bileyim. Ee, yani bu üç şeyin e, çok kritik olduğunu düşünüyorum ben. Başarılı bir girişim doğurmakta veya kurmakta. Gerisi de nasip yani artık hani işlerinin de bir yerde rast gitmesi. Allah hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın. İşinin ehli güzel üreticilerle karşılaşabilelim. Umarım elimden geldiğince bir şeyler aktarabilmişimdir. Birazcık A D H D muhabbeti gibi oldu ama genel olarak sohbet muhabbet etmek istedim bu videoda. Ve işte bir süredir de gerçek anlamda içerik üretmiyorum. Aslında neden içerik üretemiyoruz? İşte onun da cevabı bu yani hani şey olarak. Çünkü bir şeyler değişiyor arka planda. Ama bundan sonrası için artık hani yine yolculuğumu birazcık da fiziki olarak da toparlamaya başladığım için yine yolculuğumu e, elimden geldiğince paylaşmaya devam edeceğim burada ki belki birilerine bir faydamız dokunur. Bizim için de bir belgesel birikiyor arkada yani şey olarak. Dönüp baktığımızda aa evet yani mesela bugün de işte o sıfır noktalarım, yani sıfırdan bire diyoruz yani bir yolculuğun içerisindeyiz. İşte yolculuğun en başına döndüğümde gerçek anlamda işte ne bileyim Şu anki, ya geçen seneki Burak şu anki Burak'ın yerinde olabilmek için her şeyini verirdi belki. Onun için çalışıyordu, onun için çok çabaladı. Belki şu an bunun farkında değilim ben şey olarak ama gerçek anlamda geçen senenin de hayal ettiğim şeylerin çok daha fazlasını yaşıyorum şu anda elhamdülillah şey olarak yani. O yüzden hani e, o geçen seneki videolarıma falan baktığımda da şeyi görebiliyorum. E, yani o Burak'ı görebiliyorum şey olarak ve bu da iyi hissettiriyor dönüp baktığında yani. Öyle arkadaşlar, görüşmek üzere. Yani üç şeye odaklanmak lazım. Network, arkadaşlarınızı iyi seçin. <laughs> Çevrenizi iyi seçin tavsiye. Ee, bilgi içinde o arkadaşlarınız önemli. İşte bil, kendinizi geliştirmeye çalışın. Seminerdi, bilmem neydi, ıvırdı zıvırdı, ne var ne yok, eğitimdi, YouTube videosuydu. Sömürün yani her şeyi. Gerekirse bir YouTube videosunu beş kere izleyin anlamadıysanız. Gerçek anlamda her izlediğinizde e, bende de o oluyor çünkü mesela izlediğim bir girişimcinin videosunu tekrar izlediğimde farklı bir şey öğrenebiliyorum. Farklı bir pencereden bakabiliyorum. O yüzden yani tüketin, bol bol bu tarz içerikleri tüketin ki bilginiz taze kalsın. Ve bildiğiniz şeyleri insanlara anlatın. Anlattığınız zaman da çünkü bilgileriniz tazeleniyor ve tekrar daha hızlı öğreniyorsunuz. Yapacağınız işlerden bazen gelecek, bazen para her zaman gelip giden bir olay. Hiçbir zaman yetmeyecek. Yani vizyonunuzdaki işleri yapmaya zaten hiçbir zaman yetmeyecek. Hayatınıza da hiçbir zaman yetmeyecek. Bunun ne kadar çok ne kadar az olduğuyla bir alakası yok. Her zaman ayağınızı yorganınıza göre uzatıyorsunuz çünkü. Ona göre giderleriniz oluyor falan filan. Ona göre bir yaşam standartınız oluyor. O yüzden ona çok takılmamak gerekiyor bence. O en sonki plan. E, yetmediği yerde yatırımcı bulacaksın. Yetmediği yerde bir şeyler yapılması gerekiyor. Bir şekilde o da bulun. Ya biz de hala para arıyoruz yani günün sonunda yani. Bir şey marka kuruyoruz mesela. Arka planda para lazım. Bize de para lazım yani. Biz de sonuçta bir şeyleri inşa etmedik yani. Para hepimize lazım günün sonunda. Bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.